E, şu an Saray E, şu an burası da meydan gibi.
Bu arada Saraybosna bugün senesinin en telaşlı günüdür. Bugün yılbaşı hafta sonu.
Evet, şu an Saraybosna'ya gelmiş bulunmaktayız. Ee, burada hava erken kararıyor. Ee, Türkiye ile saat farkı olarak iki saat e, geride olmasına rağmen e, Türkiye'de saat yedide hava nasıl e, kararıyorsa e, burada da saat e, dört buçuk itibariyle e, şu an e, görmüş olduğunuz üzere karanlık. E, turumuz burada. Şu an şehir merkezindeyiz. Burada e, Türkçe bilen çok az kişi var. E, ve üç tane e, etnik grup yaşıyor burada. E, Boşnaklar, Hırvatlar ve Sırplar olmak üzere. E, Cumhurbaşkanlığı sistemi olarak da e, üçlü koalisyon şeklinde yönetiyorlarmış.